Ve Süper Lig'de Beşiktaş kendi sahasında İstanbulspor'u iki sıfır mağlup etti siyah beyazlılar ve ligde sekiz maç ve on altı puanla beraber dördüncü sırada milli araya gittiler. Diğer tarafta İstanbulspor ise yedi maç ve sadece iki puanla on dokuzuncu sırada kalmış oldu. Hemen erkek takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Beşiktaş'ta Burak Hoca'nın artık ilk maçıydı bu diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Hadziahmetovic, Salih ve Chamberlain solda, Muleka sağda, Ghezzal ve en önde Aboubakar görev yaptılar. Sol bek Zaynutdinov oynadı. Pek de bir sürpriz yoktu Beşiktaş ilk on birinde. Diğer tarafta İstanbulspor'da ise yapı olarak zaman zaman dört dört ikiye, zaman zaman dört beş bire dönen bir yapı gördük. Dörtlü savunmanın önünde Hosay ve Muammer. Solda Etemi, sağda Mamadou Mendy, önlerinde Endao ve en önde Emir görev yaptılar. Şimdi abi ligde ilk sekiz hafta bitti. Ekim milli arasına da girdik artık. Bugünkü maçlardan on dokuz seansında oynanacak maçlardan sonra gireceğiz. Ee, ligin çok net üç tane hem eldeki malzeme hem de bu malzemeden hiçbir oyun çıkaramayış veya oyun çıkarmaya çabalasa bile skoru alamama noktasında üç tane çok net yetersiz gözüken takım var abi. Ligde bir Samsunspor şu an son sırada. iki İstanbulspor, o da hemen bir üstte. üç Pendikspor, o da onun bir üstünde. Yani ligde işte, e, daha henüz oyununu oturtamamış takımlar var. Kadrosu potansiyelli olan ama zaman içinde düzelme ihtimali olanlar var. Teknik direktör değiştirenler var. Ki teknik direktör değişiklikleri her zaman bir kademe yukarı zıplatır takımları birkaç hafta. Ama özellikle Pendik, İstanbul ve Samsunspor inanılmaz yetersiz gözüktüler abi. Yani ligin tabii ki de işte Süper Lig'in standardı, kalitesi belli ama bunlar ekstra bir yetersiz gözüktüler. Bu sekiz haftada çok dikkatli olmaları lazım. Erken koparlar yukarıdan. E, çünkü diğer takımlar toplamaya daha müsait kadrolar, daha müsait teknik adamlar veya kadro kalitesi, yani bireysel oyuncu kalitesi olarak da biraz öndeler. Bakalım lig nasıl dönecek milli aradan sonra. Şimdi bu ligin sekiz haftası içinde en kötü gözüken üç takımdan biri olan İstanbulspor karşısında Beşiktaş yine inanılmaz dağınık oynadı abi. Ben şunu anlamıyorum. Bir teknik direktör istifa ettiğinde onunla beraber gelen herkesin gitmesi lazım abi. Yani bugün sahada ben gene Şenol Güneş Beşiktaş'ını seyrettim. Bir şey değişmedi. Ha, Beşiktaş üç puan aldı ama zaten kazanması gereken, belki de kalan fikstürde, daha doğrusu önümüzdeki fikstürde Beşiktaş'ın en rahat gözüken, kağıt üstünde en azından en rahat gözüken üç dört maçından biriydi abi zaten bu. Ama bu maçta bile İstanbulsporlu oyuncuların biraz bile becerikli oldukları bir senaryoda ya şu maçı bile zora sokabilirdi abi Beşiktaş oyun olarak.
Yani Hacı Ahmetoviç, Salih gibi iki tane topu gerçekten Süper Lig standartlarında çok iyi kullanan, sezona da iyi giren ama takımın düşüşüyle beraber onlar da düşüyor işte. Yani oyunun bütün kalitesi düşünce, oyun gücü düşünce bireysel performanslar da düşüyor abi. Bu sefer Salih'e diyorsun ki ya Salih de bir türlü istikrarlı olmuyor kardeşim. Halbuki öyle değil işte. Oyun düştü yani. Hani bütün olarak geriledi Beşiktaş. Aboubakar'ın mükemmel bir golü var. Ve Beşiktaş'ın gerçekten oyunundaki son özellikle bir aydaki falan düşüşe rağmen ligde milli araya sekiz maç on altı puan, yani iki puan ortalamasıyla milli araya gitmesi önemlidir abi. Yani teknik taktik anlamda da sıkıntılar vardı. Bireysel performanslar, sezona çok yetersiz bir kadroyla girildi ama o toplandı biraz. Ghezzal döndü mesela. O çok önemli bir eksik. Ben hep söylüyorum, yüzde otuzu Ghezzal hücumun. Yani çok net. Rebic ve Gedson Fernandes'in, Rashica'nın artık bu takıma da daha net eklendiği senaryoda Beşiktaş'ın iyi bir kadrosu oluyor. Yani ligden öyle kopacak, gidecek, zirveden yirmi otuz puan fark yiyecek bir durum yok yani. Kesinlikle yok abi. Ama oyun bir an evvel yeni teknik direktör ve ekibini çağırıyor. Bu Burak Yılmaz iyi hoca olur, kötü hoca olur, Şenol Hoca gitsin gitmesin meselesi değil abi. Bir karar alıyorsanız, bir teknik direktör ayrılıyorsa yönetime düşen hoca istifa mı etti? Tamam hocam kabul ediyoruz deyip bütün teknik heyetle beraber göndermektir. Yoksa oyun değişmez. Yani Burak'ın taktik anlamda, oyun anlamında katabileceği hiçbir şey yok abi. Hadi koçum aslanım der Burak en fazla yani. İşte beyler burası Beşiktaş ha ona göre falan der. Yani bu kadar ama abi. Büyük takımlar için böyle sezonlar, kötü başlanan sezonlarda erken teknik direktör hamlesi, sil baştan bir teknik direktör hamlesi, kulübenin komple silinip yeniden gelen bir yeni teknik direktör hamlesi erken gelmezse sezon ızdıraba döner abi. Bitiremezsin sezonu. Daha Ekim'deyiz. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, altı yedi ay var daha yani. O yüzden Beşiktaş yönetim bakın bu iyi bir fırsattır. Galatasaray derbisine çıkmayın abi Burak Yılmaz'la falan. Rıza Çalımbay, Sergen Yalçın, yabancı hoca onu konuşuruz. Ama hoca değişikliği kararının ya da yeni birkaç tane hoca adayı isminin artık en azından milli aranın bir, yani bu hafta içi gelmesi lazım hocanın. Yoksa Galatasaray maçı da iyi bitmez. Kağıt üzerinde öyle gözüküyor abi. Yani bugün Beşiktaş mesela topa sahip olmaya çalışıyor Beşiktaş. İşte Salih ile Hadžiahmetović klasik geliyorlar, merkezi ikiliyorlar. Chamberlain biraz daha merkeze atıyor kendini. Muleka Abu'ya yaklaşıyor. Zaynutdinov zaten çok yönlü bir oyuncuydu. Biraz açılarak oynadı o. Rosier Ghezzal uyumu iyi. Ama ben, ben mesela Lugano maçındaki o sarı karttan sonra, ikinci sarı karttan sonra burada Rosier'i oynatmam abi. Yani Rosier'e bir höt demek lazım. Bir de mesela Beşiktaş oyuncu grubunda böyle bir sıkıntı var. Bu oyuncu grubu bak Sergen Yalçın'ı yediler. Şeyden sonra o Dortmund maçında yenen goller, Rosier'in adamı kovalama işi falan filan. Yani o Sergen Hoca gitti. Onu Önder Karaveli geldi. O da gitti. Valerien Ismael geldi. O da gitti abi. Şimdi ondan sonra Şenol Hoca geldi. O da gitti.
Ve hep oyuncu grubunun takımın düşüş noktalarında bireysel olarak yeteri kadar mücadele etmediği gerçeği var abi. Ya bu oyuncu grubuna da bir müdahale lazım. Bak Ghezzal'lar, Rozier'ler, Aboubakar. Aboubakar şampiyonluğu satıyordu ya. Aboubakar şampiyonluğu satıyordu abi iki bin yirmi yirmi birde. Daha o zamanlardan geliyor bu iş. Rozier'in Dortmund maçında o adam kovalama işi benim gözümün önünden gitmiyor abi. Lugano maçındaki çift alıp oyundan atılıp maçı üç ikiye gel benim gözümün önünden gitmiyor. Ben Şenol Hoca'nın kovulduğu maçta belki de pozisyon olarak o pozisyon abi on kişi kaldın. Oyun Lugano'ya döndü yani. Ona sebep oluyorsan, Şenol Hoca'yı çok seviyorsa Burak da bugün oynatmayacaksın abi Rozier'i. Oynatma, Onur oynasın zaten oynar, ne var ki? Ama kağıt üzerinde Beşiktaş kadrosu, işte Hacı Ahmetoviç'in yanında Gedson Fernandes, önlerinde Chamberlain, solda Rebic, diri bir Rebic veya Rebic diri değilse Rashica, sağda Ghezzal, en önde Aboubakar'lı bir yapı, iyi bir yapı. Ve bunu gerçekten Beşiktaş'ın emanet edebileceği teknik direktörler de var, o bulunur. Ama bak burada biz şu maçı hallettin okey. Ama derbiye de bu Burak'la çıkarım. Derbiden sonra bakarız. Derbiye gelip yıpranmasın ya yeni hoca falan. Gerek yok. Beşiktaş taraftarına neden kötü bir derbi yaşatma ihtimali sunuyorsunuz ki abi? Çünkü Beşiktaş'ın oyunundaki her şey kötü. Mesela Fenerbahçe'nin oyununda da eleştirecek yerler var. Galatasaray'ın oyununda da eleştirecek yerler var ama bunlar mevcut teknik direktörleriyle bunları onarabilirler. Beşiktaş'ta öyle bir şey yok. Beşiktaş ne topa sahip olabiliyor, Beşiktaş ne baskı yapabiliyor, Beşiktaş ne merkezde rakibi karşılayabiliyor, ne derine geldiğinde, kendi yarı sahasına geldiğinde karşılayabiliyor, ne direkt bir geçiş oynayabiliyor. Abi geçişe çıkıyor Beşiktaş. Üçüncü pas taca gidiyor. Böyle bir şey olmaz ki. Yani bu kadar deorganize, bu kadar bu maçta bitsin de gidelim, bitsin de gidelim, bitsin de milli araya tatile girelim havasında olmaz. Bir büyük kulüp bunu olmaz abi. Olmaz abi. Çok net olmaz yani. Başka bir kelime yok. Olmaz. Bunların içinde, bütün bunların içinde ben tekrar söylüyorum. Şöyle bir Aboubakar'ı izlemek maç içinde bir iki aksiyonda bile gözükse müthiş keyif. Mükemmel bir gol attı Abu. Aboubakar golü gene klasik. Konya'ya attığı gibi, Lugano'ya attığı gibi bugün de attı gene. Ardından otuzda Eric Bailly çıktı oyundan, Necip oyuna girdi. Çünkü Eric Bailly sakatlandı. Allah Allah, niye sakat? Hiç de sakatlanmazdı Eric Bailly aslında ama e yazık abi, göz göre göre lades. Şimdi kim bilir nereden sakatlandı, hangi adele kas bilmem ne ve ne kadar yok belli değil. Belki direkt döner. Milli ara sonrası döner. Yani derbide oynayacak duruma gelir ama hep bir risk olduğu belliydi yani. Ardından elli altıda ikinci yarıda Hacı Ahmetoviç'le Tayfur'u değiştirdi Burak Hoca. Bunu işte hiç anlamadım. Yani Chamberlain, Salih biraz merkeze geldi. İşte Tayfur burada kaldı falan. Tayfur sola gidiyor, Muleka içeri kaçıyor falan. Takımın bir yerleşimi bozuldu bak. Hacı Ahmetoviç Beşiktaş'ın denge merkezi abi. Hacı Ahmetoviç'i çektiğin zaman bütün yapıyı yerinden oynatıyorsun. Bu riskli bir şey yani. İbrahim'le Emir Kaan değiştiler. Öne girdi İbrahim Santrfor. Aboubakar, Muleka ve Salih. Bu da riskli bir hamle. Salih girdi. Yerlerine Cenk, Onur, Buraya Onur girdi abi. Merkeze Zaynutdinov geldi ve ardından Salih yerine de Demir Ege oyuna dahil oldu. yetmiş ikinci dakikada maç bir sıfır iken oyun olarak da bir üstünlüğü yokken Beşiktaş'ın Burak Yılmaz'ın değişiklik haklarını bitirmesi daha teknik direktörlük için kırk fırın ekmek yemesi yolunun olduğunun göstergesidir abi. Daha çok var abi Burak'ın büyük takımda. yetmiş ikinci dakikada oyuncu değişikliği hakkı bitirilir mi abi? Allah korusun sakatlık olsa ne olacak? Yaptığın hamleyi yetmiş ikide yetmiş beşte arka deliğe çekerek geldi herhangi bir oyunculardan. Ne yapacaksın abi? on kişi oynayacak maçı. Kaleci sakatlandı, ne yapacaksın? Kaleye Zaynutdinov mu geçecek? Böyle basit hata yapılır mı ya? Maç bir sıfır abi. Ve bu maçı da alamazsan sana da döner ha seyirci. Sen, sana, sana da bir ıslık gelir yani. O yönetim istifalardan, ha'dan, hu'dan, oyunculara ıslıktan bu, bu Burak da alırdı payını. Oyun olarak bir şey üretmeyen takım da var ya, bu ufak tefek detayları yani olacak iş değil abi. Sonra dört hamle birden Etemi ile Mamadou Mendy iki kanadı kenara aldı hoca. Yerlerine Sambisa ve Koli dahil oldular. Rotsa da oyuna dahil oldu. Ali Yaşar. Koli buraya geldi. Rotsa merkezde kaldı. Endao bu tarafa geçti. Ali de çıktı oyundan buradan. Voroboyas da son hamleydi. O da Hosa'yla değişti ve maç iki sıfır bitti. Özellikle e, iki sıfırdan hemen önce, bir de iki sıfır olduktan hemen sonra, yani uzatmalarda doksanıncı dakikada özellikle uzatmalardaki üç dört tane <laughs> pozisyona girdi abi İstanbulspor ama hep hep kötü kararlar. Hep e, öndeki tek savunmacıya çekilen şutları, savunmacının onu bloklaması falan. E, ya gerçekten oyunda bireysel kalitede çok yetersiz kaçıyor. Yani göz açıp kapayana kadar koparlar. İnşallah onlar da milli ara sonrasında gerekli toparlanmayı yaparlar diyebiliriz. E, yetersiz kalıyorlar çünkü. Bayağı yetersiz kalıyorlar. Ghezzal'ın gol atması önemlidir. Maç iki sıfır bitti. Sonuç olarak Beşiktaş'ın, tekrar söylüyorum bak, oyun moyun falan, oyun falan zaten yok abi. Aboubakar bir şeyler yapıyor, Beşiktaş puan alıyor, o kadar. Ama bu oyun gerçekten ya derbiyi de geçelim de Burak halletsin derbiyi sonra bakarız ha, gitmemeli. Ters bir sonuç alırsın bak. Beşiktaş gider orada Galatasaray'ı yener. Bu hiç sürpriz olmaz. Hiç hiç yani. Çünkü derbi abi bu zaten. Olay bu yani. Her şey açık. Ama Galatasaray ters bir sonuçla yenerse o zaman olmaz abi. Çok mesela bariz yani. Beşiktaş yeni teknik direktörüyle gitmek zorundadır Galatasaray deplasmanına. Bak kazanır kaybeder onu söylemiyorum. Ama oyun felaket. Bugün İstanbul'un girdiklerine, pozisyonlara Galatasaray girse e ne olur bir düşünün abi.
Ve şaka değil yani Galatasaray'da son derece diri dönecektir. Takım olarak daha da oturacak Galatasaray ve Şampiyonlar Ligi haftaları da yeniden geleceği için milli aradan sonra çok acayip bir maç olur yani. Bir de içeride oynuyor Galatasaray Rams Park'ta. Hani çok zor geçer o gece yani. O yüzden Burak Yılmaz'a da gerekli teşekkürün yapılıp bir an evvel yerli yabancı onu geldikten sonra konuşuruz. Hocanın oyunu ne olur, kadroyu nasıl kullanır? Kötü bir kadro yok. İnanılmaz deorganize, hücumda veya savunmada hiçbir şey üretemeyen bir kadro var. Artık yeni teknik direktörün oyununu konuşmak için, saha içini konuşmak için yeni teknik direktör ve onun oyun mantalitesini bekliyorum ben en azından diyebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.